altı Şubat Pazartesi günü sabaha karşı yaşanan yıkıcı depremde binlerce insan enkaz altında can verdi. Binlerce insan ağır yaralandı. On binlerce insan evsiz ve işsiz kaldı. Türk milleti enkaz altında kalanlara yardımcı olmak için canla başla çalışırken bazı vicdansızlar, ahlaksız ve insanlığını kaybetmiş kişiler ise bu durumdan faydalanarak yağma ve hırsızlık peşine düştüler.
Zaten karakola geçeceğiz buradan.
Yufka yürekli ve yardımseverliği ile dünyaya örnek olmuş bir milletin içinden çıkan bu fırsatçı kişiler de enkaz altında kalan canların peşine düşeceklerine, malların peşine düşerek, iş yerlerini yağmalayarak adeta çaldıkları malzemelerle evlerini depo haline getirdiler.
Hadi pirinç.
Emniyet ekipleri Cumhuriyet Mahallesi ve Muradiye Mahallesi'nde bulunan adreslere baskın gerçekleştirdi. Adrese giren polisler gördükleri manzara karşısında şaşkına döndü. Basılan adreslerde çekyat altları, dolaplara zulalanmış malzemeler tek tek bulundukları yerden çıkartılarak emniyete götürüldü.
Hepsi alta dökülüyor. Komiserim.
Malzemelerle birlikte gözaltına alınan üç şüpheli İskenderun Adliyesi'ne getirildi. Burada yapılan sorgulama sonrasında ise bir kişi tutuklanırken iki kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.